Merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'daki ilk videomla karşınızda olacağım. Evet, bugün oyunlarda nasıl verileri sileceğimizi, oyunu nasıl sıfırlayacağımızı silip indirmenize artık gerek kalmayacak. Evet, yeni çözüm. Lütfen videomu abone olun ve beğenin. Evet, gösteriyorum. İkinci örnek olarak Kafa Topu 2. Bunun veri nasıl sıfırlayacağımızı gösteriyorum arkadaşlar. Ayarlara giriyoruz. Ayarlarda uygulamalar var. Uygulamalar kısmına basıyoruz arkadaşlar. Uygulamalara girdiğimizde kafa topu yazıyoruz. Evet, siz başka bir mesela Doktor Driving falan yazabilirsiniz tabii ki. Her oyun ve bunu hatırlatmak isterim. Her uygulama için geçerlidir. Her şey için geçerli yani. Kafa topu, evet, gördüğünüz gibi karşımıza çıktı. Basıyoruz arkadaşlar. Ve burada depolama yazıyor altta. Depolama. Depolama bastığımızda verileri sil yazıyor. Veriyi sileyerek uygulamayı sıfırlıyoruz. Ve bizim işlemimiz bu kadar. Lütfen eğer işinize yaradıysa videomu beğenip like atmayı unutmayın ve abone olun. Lütfen.